O tepeye nasıl çıkıyor?
Sahneler. <laughs> Let's go. Hangi tepe?
Yukarı tepeye çıkmamız lazım. Bak şurada bak.
Hangi tepe?
Şu tepeye çıkacağız.
Oraya mı çıkacağız? Oraya buradan çıkılmaz ki.
Çıkılıyor çıkılıyor.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Kilise.
Bu kilise değil mi?
Burası Sur'un kilisesi.
Bayağı yüksek ya.
He.
Minare gibi yüksek yapmışlar.
Kilise
Bak mezarlık bekçileri burada çalışıyor. Vay, Aarau görünüyor buradan.
He.
Aarau görünüyor buradan.
Evet, oradan her yersi. Bayağı şey mi? Yani bakıyor
Ent, Entfernen. Unter Entfernen, Entfernen.
Burası su.
Her yer görünüyor işte. Karşıya doğru baktım ya. Bu dağ demek önünü kesiyor buranın değil mi?
Hı. Ara aşağı tarafta.
Şeye bakar mısın? Yoğurt fabrikası Emre'nin karşıda. Emmi yoğurt. Sakin bir gün.
Evet, bahçesine çık oradan bakalım.
Mezarlıklar temizleniyor. Evet, kilise bu tertemiz etrafı.
Tatil bahçesi.
Çimleri de kesmişler güzel güzel.
Evet. Mis gibi olmuş.
Bakalım kaç yılında yapılmış.
Evet,
Kaç yılında yapılmış ona bakayım ben. Yazıyordu galiba şurada. Ha, bağış yapanlar. Bağış yapan aileler. Emil Bachmann. bin sekiz yüz seksen bir
ormanın o yanında bir şeyler ekiliyor.
bin dokuz yüz yirmi ikide ölmüş.
Ha?
Hocam bin sekiz yüz Emil Baumann fabrikant fabrikası varmış. bin sekiz yüz seksen birde doğmuş. bin dokuz yüz yirmi ikide ölmüş. bin dokuz yüz altmış dörtte ölmüş. Bağış yapanlar oluyor. Demek ki bin sekiz yüz seksen birden beri buraya bir şeyler yapıyorlar. Evet. Aile, Sutter ailesi.
Toprağı bol olsun.
Burası Oberempel'den değil.
Heh?
Oberempel'den.
Evet evet. Şu, şu dağ, karşıdaki dağ, bir de üstüne çıktığımız dağ burayı kesiyor. Vadi olarak böyle içeri giriyor.
O dağdan şey, bu dağdan şeye geçiyoruz. Buradan Rheinfeld.
Aynen. Setal, surtal gidiyor öyle. Hı? Ha, bizim evler aşağıda görünür. Bakalım şuradan. Görünmüyor. Ha burada da bak aşağıda şu binanın etrafı arkasında Emine. Evet, yüksek, yüksek binanın yanında.
Şurada onlar hep yeni yapılan.
O, onlar evet yeni yapılanlar. Hemen bitirdiler ha.
O rafın yanındaki ev yeni yapılan mı?
Hmm.
Onlar da çok büyük yapmışlar.
Evet evet. Bayağı büyük. Oy, oy, oy. Bayağı büyük bir bina. Bu saati duyuyor muyuz biz Emine?
Efendim?
Bu saati duyuyor muyuz?
Aa, duymuyoruz biz.
Gelmiyor değil mi bizim oraya sesi?
Aa, kilisenin sesi gelmiş.
Bak Emine, şu mezarda hiç şey yok. Ee, kabir yok. Büyük bir ihtimalle yakıyorlar herhalde. Yahudi aile olabilir bak. Şunda da yok bak hiç kabir. Şu baştakinde kabir var, görüyor musun?
Onlar da Evet.
Bunlara sadece çiçek koymuşlar. İsimlerini yazmışlar karşıya. Büyük bir ihtimalle yakılmış bunlar.
Hepsi bir yere mi gömülüyor?
Hayır, şey koyuyorlar, yaktıktan sonra küllerini alıyor. Artık onu ne yapıyor bilmiyorum. Gancı Nehri'ne atmıyordur herhalde. Evine getiriyor. Hangi dille dua edeceğiz Emine?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Neyse, toprakları bol olsun. Emine, ben buranın adını koydum. Ceket çıkarttıran yokuşu.
<laughs> Ne?
Gördün mü bak. Amcam çıkarttı ceketi.
Nasıl söylesem de
Bu yukarı kadar çıkabilir mi acaba? Çıkamaz mı? Bilmiyorum ki. Şöyle. Bence ne diyorsun? Başarır mı? Hacı duydu bizi. Başarır mı sence yukarı kadar? Ya bismillah. Ya dalları kesmişler. Kurusun diye bırakıyorlar değil mi? Dalları bastı kiraz. Evet abi, bacası tutuyor bu yanda bir tane küçük. Şu çöp enerji üreten şey. Çöp santrali değil mi? Evet. Çöp santrali Migros.
Deposu. Onun yanında ne var? Şeyin deposu var değil mi?
Lipo.
X X L mi oldu şimdi?
Hangisi?
Şey depoda. Büyük depo.
Sesleri.
Fisler ama şimdi X X L Lut Lut mu oldu şimdi? Şu alışveriş merkezi. Hmm. Jumbo altta. Evet. Otoyol görünüyor. Kuyruğa bakar mısın bizim aşağıda? Ne kadar yığılma var görüyor musun? Başladı. Otoyol da arkada.
Bizim evlerin ya.
Hı?
Bizim evler geçiyor.
Ha. Çayı doldurdun. İçelim o zaman.
Çaylar.
Çaylar. Ha bak buradan da görebiliyorsun gördüğünü.
Bitti şu.
Şeye gir, ekrana gir. Ekrana gir. Görmüyorsun.
Evet, güzel bir gün. Bugün sevgililer günü. Evet, sevgilimle se- ters giydik. <laughs> Ters giydik, giyindik.
Aynı gibi.
Kırmızı.
Kırmızıca kırmızıca. Kilise de bize açıldı. Şunları alayım. Bu bergamotlu çay güzel. Bunları alalım.
Ara sıra içeriz yolda. Ama araba Türkiye'ye giderken size veremem.
Türkiye'ye giderken.
Kimse yapamaz onu. Ben getiririm.
Eyvallah.
Ama değişik oluyor buralarda.
Ne?
Böyle yerlerde tadı güzel oluyor.
Hmm.
Çayında, keyfinde.
Güzel yapma. Bir de dağda yedik onları. Hala terliyim. Şu bayır yordu bizi.
Hı? He.
Bayır yordu bizi.
Buradan oraya doğru gitmiştik.
Ama.
Bir sene. Geçen sene.
Hmm, evet. Şey aşağı indik galiba. Aargau tarafına mı indik? Bir yere indik. Şöyle Aarau'ya gidiyorsun galiba. Ama bayağı yol var ya.
Aşağı indik.
Derenin kenarına.
Veya yürüdük o gün.
Bayağı yol var.
Tanıyor musun Emine?
Vallahi tanımıyorum. Çok da güler yüzlü bir insan.
Ben de tanımıyorum. Bizden değildir.
Konuşması? Bizden de olsa burada konuşuyor. Genç.
Emine bayırda su kaynatmış. O yüzden gülüyor. Gülmüyor aslında. Suyu soğutuyor.
<laughs> Ne alaka?
Zor olan yukarı çıkmak. Amcam başardı gitti mi? Olmak da.
Sağlığa zararlı.
Yes, of course. O yandaki şey mi? Kapalı spor salonu mu?
Hmm.
Çocuklar buraya mı geliyorlar?
Top oynama.
He.
Bayır olmasa sanki dümdüz. Her şey ayaklarının altında.
Düz canım, bu daha rahatsız ediyor burayı. Hastaneye bağlantısı burası kesiyor. Mecbur dönüyoruz yani. Aarau'yla da bağlantısı bu, bu daha kesiyor.
Evet, buradan aşağı indim mi Aarau iniyorsun şeye. Üniversitenin oraya.
İstasyon orada.
Aarau diyoruz. Öyle mi? Oraya gideceğim.
Şurada diyorum Emine, orası evde.
Aarau orası mı?
<laughs>
Ha.
Yok şurası.
Neyse.
Güzelmiş. Yedik, içtik. Şu şey çok güzel ya.
Grill mi?
Ha, çok kalın demir var. Hiç eskimez. Onun arkasına odunu böyle şey böyle uzun odunlardan yananları arkasına dizeceksin. Orada yanacak. Alttan vurmayacak ateş.
Bu şey.
Kuzu çevireceksin ön tarafta. Ama ateş alttan vurmayacak. Arkadan. Duvar gibi gelecek.
Aynı şey gibi.
Hmm.
Döner gibi.
Yani.
Bir de şeyi var. Bunların motorluları var bunların. Boşnaklar yapıyorlar bizim. Dragan yaparlar. Ateşi böyle kuzunun boyunca yakıyor.
Hmm.
İki tane şöyle çubuk demir şeyi böyle ama yan tarafa koyuyor. Ateşin üstüne koymuyor. Sonra ona kuzuyu takıyor. Motoru var. Motor devamlı yavaş yavaş döndürüyor. Ateş ama burada yanıyor. Kuzu şurada. dört saatte pişiyor. dört beş saate buluyor. Devamlı dönüyor ama.
Hı hı.
Motor döndürüyor. O motordan onları alacaktım ben de sonra öyle kaldı. Elektrik şeyde e, aküyle de çalışıyordu.
Her şey.
Tabii tabii dağda falan yapmak. Ama dört saat bekleyeceğim.
Bunlar bir grup halinde.
Hmm. Emekli hepsi.
Evet. Zaten buraya kim çıkacak? Çantalarında sular.
Seneye bunların yarısını maaş Emine devlete kalacak.
Niye buluyorsun ki?
Çağıra çağıra. Ha? Sekiz kişi. Yapacak hiçbir şey yok.
E dağlara çıktılar, bir gezdiler, öğlen ya.
Sorsaydım onlara emekli on üçüncü maaş evet demişler. Kesin çıkarma. Ne? Kasada para kalmaz.
<laughs>
elli sekiz milyar frank var kasada. Erdoğan duymasın.
Hemen İsviçre'ye.
Hala para yokmuş. Para batarmış, bitermiş. yetmiş milyar olacakmış birkaç sene sonra.
Bizim yukarıki bizi rahat bırakmıyor.
iki bin otuzda.
Tövbe. Tövbe ya. <laughs>
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Ben